He.
Ya bir sen tak nasıl ama yok bunca deseni seviyorum. Bu desen çok güzel. Işıl ışıl, ışıl ışıl olur. Başka desen var öyle kıpırama.
Ablam bir sürü desen var ha, sen bak.
Ben hele bir
Sen karar ver. Model bende abla, sen ona o konuda rahat ol.
böyle bir de böyle çizgi çizgi olanlar var. Şöyle, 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 şöyle.
Kes, kesme şeklinde.
Yok, tek tek çizgileri var ha böyle basıyor.
E anladım. Kesme şeklinde. Yani şu tarz bir şey mi istiyorsun abla?
Ha, onu da. Ne? Bu nasıl? Bu da bu güzel. <laughs> Değil ben alacağım.
Sen kafanı çok karıştırma abla. Şimdi kuyumcunun sezonu zaten e, gurbetçi sezonu. Düğün, nişan, sünnet merasimlerinin olduğu dönem. E, okullar kapalı olacak. Dışarıda olan e, hemşerilerimiz, yurt, yurt içinde ve yurt dışında olan e, hemşerilerimiz gelecek. Yani dolayısıyla biz de yani e, turizm olmayan, turizm geliri olmayan, sanayi, sanayi geliri olmayan bir şehir olduğumuz için biz esnaflar da e, gurbetçi sezonunu bekliyoruz, düğün mevsimini bekliyoruz. E, senede iki ay bir yaptığımız bir iş var zaten e, normal olarak. E, tabii ki esnaf yani hazırlıklarımızı yapmışız. Hiçbir şekilde çeşit olarak bir eksiğimiz yok. Bütün esnafımız e, yaz sezonunu merakla bekliyor. Özellikle altın alacaklara zaten e, yani hiçbir şekilde biz altın düşecek yani bekleyin altın almayın diye bir şey kesinlikle yanlış. Yani altın alacaklar bir an önce altınlarını alsınlar, tedariklerini görsünler. Hani ihtiyaçları tabii alabilecekleri güç nispetinde. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Zaten eski düğünlerle şu anki düğünler arasında çok çok fark var. Yani hemen hemen diyebilirim ki yüzde elliden fazla bir düşüş var. Yani talep anlamında. Yani altı tane bilezik alan müşteri şu an iki taneye, üç taneye düştü. Yani malum altın fiyatlarının yükselmesi dolayısıyla, alım gücünün düşmesi dolayısıyla. E, tabii bu bizim işimize gelmiyor. Yani biz ne kadar altın satarsak, ne kadar çok altın satarsak o kadar e, kuyumcu esnafının ve diğer esnafların da, yani esnafın hangi sektör olursa olsun hiç fark etmiyor. Ne kadar fazla ürün satma, satarsa o kadar fazla para kazanacak. Yani bu olay bu.
E biz de dediğim gibi yani merakla bekliyoruz. İnşallah sezonu böyle kazasız belasız güzel bir şekilde geçiririz diye düşünüyorum.